Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Adam Dövmece oyununun ikinci bölümünün finaliyle karşınızdayım. Bu videoya sizlerden beş like bekliyorum. Ya, evet arkadaşlar, bu, bu da final oldu. Gördüğünüz gibi kankalar arkadaşlar. Gençler ve genç edenler. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bugün bir heyecanlıyım. Hemen geçelim. Ta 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 ta. Öl lan öl diyoruz arkadaşlar. Bunu biraz tutuyoruz. Hani önceki bölüm gibi. Ya arkadaşlar bu oyunu vallahi bitirdiğim iyi oldu. Bak bunu bitirdiğime hiç üzülmedim. Bir gram üzüldüysem adım da Mustafa Can olmasın. Seriyi başlatayım, başlattım. Hem ikinci bölümünü bitirmiş bir seri. Hiç sevmediğim seri zaten benim birinci bölüm üç bölüm sürüyor. Bunlar da iki bölümde bitiyor. Sık lan. Ulan nasıl kurşun işlemiyor lan, dibinden sıkıyor mu? Sık bak şimdi şuradan sık. Bak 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 işlemiyor bak. Bak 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 bak. Aa gözüne geldi. Oğlum bak seni elimle döverim ha. Şöyle çekeyim. Hop bak hop bak hop bak. Şöyle şuradan şöyle bak dur. Şöyle ha. Takşın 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 takşın. Lan bana kadar sallama lan. Hocam adam öldü öldü. İyileşemezsin oğlum. İyileşemezsin, seni döverler. Koçum. Aha bayıldı. Aha bayıldı. Evet kankalar, yine trend yol efsane günler. Sallamayın gençler diyoruz. Her gün yirmi sıfır sıfırdaymış. Hadi şu zaten hiç sevmiyorum arkadaşlar reklamları. Yani baksana bir de kendi saniye veriyor üstüne. Bir sürü sahne oluyor. Yani bir saniye veriyor. İyileşti mi lan koçum benim zavalım. Şimdi biraz daha pataklayalım. Arkadaşlar çocuğu dövüyoruz. Bu, bu videomuz da bu kadar olsun. Zaten bunun finaliydi. Onun için hoşça kalın. Bye bye.